Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan Pisagor bağıntısı ile ilgili 8 tane sorumuz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, alanı 10 cm kare olan karenin köşegen uzunlukları toplamı kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane kare çizelim. Köşegen uzunluklarından da bir tanesini çizelim. İki tane köşegeni vardır. Bulduğumuz sonucu ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. Şimdi alanı 10 cm kare ise arkadaşlar şöyle diyelim, alan neydi? A kare eşittir 10. Karenin alanı A kareydi. Her iki tarafın karekökünü alırsam bir kenarı ne yapar? Kök 10 yapar. Şimdi burası kök 10, burası da kök 10. İster Pisagor bağıntısından köşegen uzunluğunu bulabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir kural var. Karenin köşegen uzunluğu bir kenarının kök 2 katıdır deyip, yani bunu kök 2 ile çarparak da bulabilirsiniz. Pisagor bağıntısı dediği için biz Pisagor bağıntısından bulalım arkadaşlar. Kök 10'un karesi artı kök 10'un karesi eşittir x'in karesi. Kök 10'un karesi ne yapar? 10 yapar. Burası da 10 yapar arkadaşlar. 10, 10 daha 20 yapar. Burası 20 yaptı. X kare 20 ise her iki tarafın karekökünü alırsam x ne yapar arkadaşlar? Kök 20, yani 4 ile 5'i çarparsak 2 kök 5 yapar. Şimdi bu köşegenin uzunluğu 2 kök 5'miş arkadaşlar. Köşegen uzunlukları toplamı diyor. Karenin bir de bu taraftan olmak üzere şöyle bu taraftan da çizersem iki tane köşegen olduğu için 2 kök 5 artı 2 kök 5 yani ne yapar? 4 kök 5 yapar. Sorumuzun cevabı 4 kök 5. Dediğim gibi burada uzun uzun Pisagor'dan yapmak istemezseniz arkadaşlar bir kenarı kök 10 ise kök 10'un kök 2 katı, yani bir kenarının kök 2 katı köşegen uzunluğunu verir. Kök 2 ile çarparsanız ne yapar? Direkt kök 20'yi, bakın şuradaki kök 20'yi direkt bulursunuz. İkinci sorumuz, aşağıdaki kareli zeminde verilen doğru parçaların uzunlukları toplamı kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar burada dik üçgen oluşturalım. Evet, önce şununkini hesaplayalım. Dik üçgen. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın karesi artı 1, 2, 3, 3'ün karesi eşittir. Şuna A diyelim. A'nın karesi. 6'nın karesi 36, 3'ün karesi 9 eşittir A kare. 36 ile 9'u toplarsak ne yapar arkadaşlar? 45 yapar. Her iki tarafın karekökünü alırsam eğer A eşittir. Burası nedir? 9 çarpı 5'ten 3 kök 5. Şimdi şu bir tanesi 3 kök 5 arkadaşlar. Yani A uzunluğu eşittir 3 kök 5. Şimdi diğerini hesaplayalım. Evet. Şunu unutmayalım. 3 kök 5.
Şimdi diğerini hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle çiziyorum. Tam böyle dik üçgen olacak şekilde. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in karesi artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'un karesi eşittir. Buna da B diyelim. B'nin karesi. 5'in karesi 25, 10'un karesi 100 arkadaşlar. Eşittir B kare. 100 ile 25 toplarsam ne yapar? 125 yapar. B kare eşittir 125. Her iki tarafın kare kökünü alıyorum. Kareden kurtarmak için. Burası ne yapar? 5 çarpı 25'ten 5 kök 5 yapar. Evet, 5 kök 5. Şimdi bize ne diyordu? Parçaların uzunlukları toplamı. Birisi 5 kök 5, birisi de 3 kök 5. Toplam ne yapar? 8 kök 5 yapar. Evet, cevabımız 8 kök 5. Üçüncü sorumuz aşağıdaki şekilde verilenlere göre AC kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar verilen üçgene dikkat edin. Şurada ikizkenar üçgen var. Şöyle burayla burası eşitmiş. İkizkenar üçgende çizilen yükseklik ne yapıyordu? Hem dikiniyordu. Bakın bu özelliği bilmeniz gerekiyor. Hem dikiniyordu hem de tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Yani buraya şöyle 90 derece iner. 12 ise buraya kaç parçalar? 6'ya 6 parçalar. Şimdi şuradaki üçgene dikkat edin. 6, 8, 10 üçgeni. Özel üçgen. 3, 4, 5 üçgeninin iki katı olan üçgen. 6, 8, 10 üçgeni. Şimdi bize AC'yi soruyor. Yani şurayı soruyor. Şuradan farklı bir renk alıp gösterelim arkadaşlar. Şu büyük üçgende, bakın şu büyük üçgende, bakın burası kaç? 8. Burası kaç? 15. X'i bulacağız. 8'in karesi artı 6, 9 daha ne yapar burası? 15 yapar. 15'in karesi eşittir AC, yani x'in karesi. 8'in karesi 64, 15'in karesi 225 arkadaşlar. Eşittir x kare. Toplayalım 64 ile. 5, 7 daha. Pardon, 5, 4 daha 9, 9, 8, 2. X kare eşittir 289. Kareköklerini alırsak arkadaşlar, x eşittir 289 arkadaşlar 17'nin karesidir. Dışarıya ne diye çıkar? 17 diye çıkar. 17. İsterseniz çarparak bakabilirsiniz arkadaşlar. 17 çarpı 17. 7 kere 7 49. 7 kere 1 7 11. 1 kere 7 7. 1 kere 1 1. Topladığım zaman 9, 8, 2. Bakın 289.
Dediğim gibi en az 30'a kadar sayıların karesini ezberlerseniz sizin için faydalı olur. Evet, aşağıdaki üçgende A açısı 90 dereceden büyük olduğuna göre BC kenarının alabileceği kaç tam sayı değeri vardır demiş. Üçgende kenar bağıntısı arkadaşlar buraya x diyelim. X iki kenarın kendinden farklı iki kenarın farkından büyük, toplamından küçük olmalıdır. Yani 4 3 daha 7. Yani şurada çıkarma, şurada toplama vardı. Şimdi normalde bu şekilde bıraktığımız zaman işte 2, 3, 4 şöyle diyelim 2, 3, 4, 5, 6 değerlerini alması gerekiyor. Ama burada A açısı 90'dan büyük diyor. A açısı 90 olsaydı arkadaşlar bu 3, 4, 5 üçgeni olurdu. Ya 90'dan büyük dediğine göre 5'ten de büyük olması gerekiyor. Yani direkt şu 2, 3, 4 ve 5'i elemem gerekiyor. Geriye sadece ne kalıyor? 6 değeri kalıyor. Kaç tam sayı değeri alır demiş arkadaşlar. Bir tane tam sayı değeri alır. O da nedir? Bir tane 6 değerini alır diyoruz. Evet, 5. sorumuz. Şimdi aşağıdaki üçgende verilen kenar uzunluklarına göre BD kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar hiçbir şey verilmemiş. Yani hiçbir şey verilmemiş derken diklik falan verilmemiş. Verilen üçgenlere şöyle bir bakın. Burada bir ADC üçgeni var. Bakın 4, 4 kök 3 ve 8. Şimdi bir 30 60 90 üçgenimiz vardı. 30 derecenin karşısını, şimdi bak burası 30 derece bence. Burası 60 derece ve burası da 90 derece. Bunu nereden biliyoruz arkadaşlar? 30 60 90 üçgeninde bir kural vardı. 30 derecenin karşısı neyse 60 derecenin karşısı bunun kök 3 katıydı. 90 derece de 30 derecenin karşısının 2 katıydı. Yani burada bir 30 60 90 derece üçgeni vardır. Bunu görmeniz gerekiyor. Burası 90 ise bu tarafta 90'dır. Bize diyor ki BD, yani şuraya x dersem şu mesafeyi soruyor. Şu üçgende Pisagor yapalım. Önce Pisagor'dan bulalım. Sonra pratik yolunu söyleyeceğim ben size. Dik kenarların kareleri toplamı. Yani şuraya yazalım. X kare artı. Şimdi 4 kök 3'ün karesi. 4'ün karesi 16. 3 kök 3'ün karesi 3. 16 ile 3'ü çarparsam 48 yapar arkadaşlar. 5'in karesi 25. 3'ün karesi yani kök 3'ün karesi 3 olduğu için burası ne yapacak? 75 yapacak. 48'i attık bu tarafa. Eksi 48 yaptı. 75'ten 48'i çıkarıyoruz. 15'ten 8 çıktı. 7 kaldı. Arkadaşlar burada kaç kaldı? 6 kaldı. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. X kare eşittir 27. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. X eşittir. Burası 9 çarpı 3'tür. O da eşittir 3 kök 3 yapar. Burası nedir? 3 kök 3.
Şimdi burada arkadaşlar x'in değeri, yani bizden istediği cevap 3 kök 3. Peki bunu başka nasıl bulabilirdik? Bakın burası 4 kök 3, burası 5 kök 3, 3, 4, 5 üçgeni. Burası da nedir? 3 kök 3'tür. Yani 3, 4, 5 üçgeninin kök 3 katı gibi düşünebilirsiniz. Altıncı sorumuz aşağıdaki ikizkenar dik üçgende AC kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar ikizkenar dediğine göre burası x ise burası da x'tir. Yani x kare artı dik üçgen dediğine göre x kare eşittir onun karesi, yani nedir? 100. 2 tane x kare, x kare artı x kare 2x kare yapar. 100 ise arkadaşlar 100'ü 2'ye bölersem x kare eşittir 50. Karekökünü alalım. X eşittir 50 nedir? 25 çarpı 2'den 5 kök 2 yapar. AC kaç santimetredir diyor. Yani bir tane x'i soruyor. 5 kök 2'dir diyoruz. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. Bu 45 45 90 üçgen arkadaşlar. Yani karenin köşegeni gibi düşünebilirsiniz. Yani burada kare yok diyebilirsiniz ama şunu tamamladığınız zaman kare karenin köşegeni oluyor. Bir kenarının kök 2 katı ise arkadaşlar kenarı da hipotenüsün kök 2'ye bölümüyle bulunur. Şimdi bunu eşleniğiyle çarparsanız 10 kök 2 bölü 2 yapar. 10 ile 2'yi sadeleştirirseniz 5 kök 2 yapar. Bakın bu da başka bir çözüm yoludur. Ama şu yöntem daha kolay. 7. sorumuz, çevresi 30 cm olan eşkenar üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burada arkadaşlar size iki farklı yoldan yapacağım. Bunlardan birincisi eşkenar üçgende yükseklik özelliğinden yararlanarak yapacağım. Şuradan, evet, yukarıdan bir tane yükseklik indirelim. Burada üçgenlerde özellikleri bilmeniz gerekiyor. Çevresi 30 ise arkadaşlar bir kenarı 10'dur. Şimdi burası da 10. Burası da 10. Şimdi 10 ise şimdi eşkenar üçgende inilen yükseklik tabanı iki eşit parçaya böler arkadaşlar. Burada ne vardır? 30, 60, 90 üçgeni vardır. Yani şurası 60, şurası 30 yapıyor. Ya da Pisagor'dan şuraya x dersem yüksekliği bulabilirim. X'in karesi artı 5'in karesi eşittir 10'un karesi. 10'un karesi 100. 5'in karesi 25. Attık bu tarafa eksi 25. X kare eşittir. Ne yapar arkadaşlar? 75. Her iki tarafın kare kökünü alırsam x eşittir. Burası 25 çarpı 3'ten 5 kök 3 yapar.
Şimdi bunu niye bulduk? Üçgenin alanı tabanla yüksekliğin çarpımının yarısıdır. Tabanı 10, yüksekliği 5 kök 3. Bakın yüksekliği bulduk. Bölü 2. Ne yapar? 50 kök 3 bölü 2'den ne yapar? 25 kök 3 yapar. Şimdi arkadaşlar bu üçgenimizin alanı. Bir de bir kenar uzunluğu verilen üçgenin alan formülü var. Eşkenar üçgenin A kare kök 3 bölü 4 ile hesaplanır. Burada A bir kenarıdır arkadaşlar. Yani bu formülde A'yı bir kenarını yerine koyduğunuz zaman size direkt alanı veriyor. Bakın ister uzun uzun Pisagor'dan yüksekliği bulup alan hesaplayın. İsterseniz bunu ezberleyin. Yani bir kenarı A ise alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Şimdi bir kenarını kaç bulduk? 10 bulduk. 10'un karesi 100 yapar. 100 kök 3 bölü 4. 100'ü 4'e bölersem ne yapar? 25 kök 3 yapar. Bakın bu da ikinci yoludur. Yani birinci yol ne yaptım? Pisagor bağıntısından yaptım. İkinci yolda ise formülden yaptım. Tekrar söylüyorum. Bu formül yani direkt yerine yazdığınız zaman size alanını veriyor. Hiç yükseklik falan hesaplamanıza gerek kalmıyor. 8. sorumuz koordinat sisteminde A eksi 6'ya eksi 5 ile B eksi 1'e eksi 1 noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi bunun da formülü var arkadaşlar ama ben size çizerek göstermek istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Evet, alt kısmı birazcık daha büyük olsun. Çünkü hani ikisi de negatif ya. Şöyle çizelim. Burası x ekseni. Burası y ekseni. Şimdi eksi 6'ya eksi 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası eksi 6 arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Burası da eksi 5. Şu tarafa yazayım. Eksi 5. Şöyle birbirine doğru çizelim. Evet. Şimdi bu eksi 6'ya eksi 5 noktası. Diğeri de eksi 1'e eksi 1 neresi? Şurası. Eksi 1'e eksi 1. Şu nokta. Şimdi bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor bize. Şöyle de birleştirelim. Şimdi arkadaşlar burada şuradan başka renk alayım. Evet. Burada bir tane dik üçgen oluşturun. Bakın. Dik üçgen oluşturun. Daha sonra Pisagor bağıntısından yapabilirsiniz. Şimdi eksi 6 ile eksi 1 arasında kaç birim var? 5 birim var arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani üçgenin şurası 5. Eksi 1 ile eksi 5 arasında 1, 2, 3, 4 birim var. O zaman buraya x dersem, buraya ben dik üçgen oluşturmuştum. X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi. X kare eşittir 16 artı 25. Toplayalım 16 ile 25'i.
Ne yapar? 6, 5 daha 11, 2, 3, 4, 41. Şöyle bir şey oluştu. X kare eşittir 41'den x eşittir kök 41 yapar. Evet, sorumuzun cevabı bu. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bunun formülü nedir? Formülü de arkadaşlar x'leri kendi arasında çıkarıp karesini alıyorsunuz. Y'leri kendi arasında çıkarıp karesini alıyorsunuz. Toplayıp karekökünü alıyorsunuz. Onu da yazayım. Eksi 6'dan eksi 1'i çıkarırsak ne kalır? Eksi 5'in karesi artı eksi 5'ten eksi 1'i çıkarırsak ne yapar? Eksi 4'ün karesi. Bunları ne yapıyorum? Toplayıp karekökünü alıyorum. 5'in karesi 25, 6, 4'ün karesi 16. Topluyorum. Ne yapar arkadaşlar? Yine kök 41'i verir. Bu da nedir? Bu da formülle yapılışıdır. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan Pisagor bağıntısı ile ilgili 8 tane soru çözdük. Arkadaşlar soruları çözerken genelde iki farklı yoldan çözmeye çalıştım. Yani hangisi size daha aklınıza yatkınsa o yoldan ilerleyebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.